Merhaba dostlar. Biliyorsunuz geçen günlerde Trump 20 yaşındaki bir genç tarafından özallandı ve kurşun kulağını sıyırdı. Bu skorla birlikte suikastçiler bir, Amerikan başkanları bir oldu ve skor eşitlendi. Biliyorsunuz Brezilya'nın altın jenerasyonlarının sonu geldiğinden beri dünyaya yeni bir Kupa Amerika gerekiyordu. Talihsiz durum hepimizi üzüyor ve modern futbolun sambacıların sonunu getirdiğini düşünüyorduk. Neyse ki 21. yüzyılın en ikonik adamı geldi ve kendi tarzıyla rekabetin düzeyini bayağı değiştirdi. Ya şaka bir yana gerçekten neden Trump'ı durdurmak için onu tekilamaları gerekiyor? Bunu bir düşünmek lazım. Yani Biden gibi emeklilikte yaşa takılanlar kervanından bir muhalefet liderleri, pardon bir iktidar liderleri var. <clears throat> Daha bir hafta önce NATO zirvesinde Ukrayna Başkanı Zelenski'ye Putin dedi. Sonra kendini düzeltmek için bu aralar Putin'le çok uğraşıyorum o yüzden oluyor dedi. Allah'tan Zelenski ben Putin'den biraz daha iyi birisiyim diyerek ortamı yumuşattı. Gerçekten Rusya'nın batıya ve Karadeniz'e genişleme politikasını durdurması beklenen ve dünyanın en büyük askeri ittifakı olan NATO'nun en kıdemli ordusunun başında düşmanı ve müttefiğinin ismini karıştıran bir adam var. Adamın her konuşmasından sonra Birleşik Devletler resmi kurumlardan başkanımız Alzheimer değil, merak etmeyin, sağlıklı bir adam, merak etmeyin, <laughs> sağlığı hala yerinde, evet hala yerinde <laughs> gibi açıklamalar yapıyor. Aslında bu durum güncel demokrasinin sanırım önemli bir sorunu. Muhalefet partisinin başında en iyi adayı çıkartmak yerine bazı gelenekleri takip etmek. Gerçekten Kılıçdaroğlu konusunda muhalefetin içinden özellikle İYİ Parti'den çok yoğun eleştiriler gelmişti. Sebebi Kılıçdaroğlu'nun loser imajıydı ve daha iyi adayların olmasıydı. Bunu eleştirirsiniz, katılırsınız, ben bununla ilgilenmiyorum. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin tam olarak bizimle çok ortak şeyi aynı dönemde yaşamasından bahsediyorum. Bakın 20 yaşındaki bu çocuk Trump'ı vurmak yerine karşı tarafın organizasyonlarında görev alabilirdi. Seçim kampanyaları için aktivitelere katılabilirdi. Tabii ki çocuğun durumunu legalleştirmeye çalışmıyorum ama gerçekten şu anda Biden'ın mensup olduğu Demokrat Parti'de büyük bir umutsuzluk var. Trump vurulma anı tam anlamıyla özallayarak bir şova çevirdi ve bu umutsuzluk daha da büyüyor. Yani şu an Amerika'daki her oy veren seçmen şunun farkında. Zaten Biden'dan dolayı Demokrat Parti'de bir umutsuzluk var. Biden'ı değiştirmek kolay değil ve şu anda Trump büyük bir şovla geri geliyor ve bu umutsuzluk havasını gerçekten arttıran bir durum. Yenilmez, yılmaz, vurulmaz imajı çiziyor adam. Bunu ilk defa da yapmıyor. Geçen sene şirketi bazı sorunlar yaşamış ve ödemeler sıkışmıştı. Daha doğrusu hukuki bir süreç atlatmıştı ve bayağı bir milyar dolar ödemesi gerekiyordu. Nakit olarak hemen. Kasasında olmayan yüklü miktarda bir nakit paraya ihtiyacı vardı. Adam kendi Twitter'ını çıkartmak gibi birkaç girişimde bulundu ve bu nakit parayı birkaç haftada hızlı girişimler kurup satarak hızlı bir şekilde ulaştı. Ya bakın bu adamın nasıl bir manyak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sosyal yapısı için nasıl sorunlar barındırdığı belli. Yani tam bir diktatör. Meksika sınırından göçmen gelmeyecek. Hem de bu duvarın parasını Meksikalılara ödeteceğiz yani.
Onların hükümetinin sorunu olmayan bir şeyi onlara zorla yaptıracağız. Arabistan'a gideceğiz, onlara zorla kullanılmayacak silahlar satacağız ve onlar da bu silahları çöle gömecekler. Ve kimse sesini çıkartamayacak. Sürekli bunu yapıyor. Ve işleri yoluna koyuyor bir şekilde. Bir şekilde yapıyor bunu. Lakin her şeye rağmen bu adam bir maden. Babasından aldığı ilk emlak işinden beri sürekli başarılı oluyor. Böyle umut veren bir adamın karşısındaki aday ise daha düzgün yürüyemiyor bile. Yani orada winner, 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 winner. Vurulsam da ölmem. Tamam. Biden'la ilişiği olduğu iddia edilen bazı yargıçlar başımı çorap örüyorlar ve kasamda olmayan nakit bir parayı hemen ödemem gerekiyor. Tamam, sorun değil, o zaman kendi Twitter'ımı çıkartırım kendi destekçilerimin kullanması için. Yani bir influencerlık yaparım. Kendi kitlemi paraya nakite dönüştürürüm. Yani çok hızlı yaparım bunu. Bunları söylüyor. Yani demokratlar gerçekten Trump'ı devirmek istiyorlarsa adaylarını güncellemeleri gerekiyor. Ama çok zor. Seçimi kazanan adayı bir daha seçime sokmamak kolayca yapılabilecek bir şey değil. Yani Amerikan başkanına gidip bir daha aday olma demek kolay bir şey değil. Bu adam Amerikan başkanı. Sen bu adama gidip nasıl bence sen bir daha aday olma diyeceksin. Bunu yapmak hiç kolay bir şey değil. İşin diğer tarafında suikast denemesinden detaylarına gelirsek çocuk yürüyerek bir merdivenle çatıya çıkmış ve kimse ses çıkarmamış. Gerçekten komedi gibi. Üstelik 100 metreden atış yaparak bunu deniyor ve ıskalıyor. Haliyle bu bir tiyatroydu. Trump yükselmek için kendi organize etti diyen insanlar çıkıyor. Bana sorarsanız kimseye faydanız dokunsun diye kulağını ateş etmezsiniz. Yani Trump bunu kendi kendine <laughs> kulağını ateş ettirerek, bana sorarsan bu olmaz yani. Ama Amerika'nın sır dolu komplo teorileri kervanına yeni bir tanesi daha eklenmiş oluyor. Diğer ülke başkanlarından tepkiler ve destek mesajlarına gelirsek Biden da sessiz kalmıyor. O da meslektaşına desteğini bildiriyor. Aslında birkaç gün önceki Biden ve Trump'ın açık oturumundaki Biden tepkileri aklıma geliyor ve adamı ciddiye alamıyorum. Trump orada işte yalan söylüyorsun, ben işte işsizliği iyi bir duruma soktum. İşsizliği azalttım. Bitirmek üzereydim. Amerikan döneminde işte Make America Great Again şapkalarını hatırlıyorsunuz. Çin'deki üretim tesislerini, Amerikalı şirketleri tekrar Amerika'ya çekmeyi dedim. Huawei'yi çok ciddi kısıtlamalar getirdim. Ya bunları söylerken Trump ve gerçekten de Amerikan döneminde evet ekonomiyi iyi yönde etkilemişti. İşsizliği iyi yönde etkilemişti. O dönemde <laughs> bunları yapan bir adama Biden işte işsizliği kötü hale getirdim, ben Amerika'yı kötü bir yerden devraldım gibi şeyler söylüyor Biden. Trump buna karşı çıkıyor ve Biden çok garip hareketler yapıyor. Yani videoyu koyarım. Böyle gözleriyle böyle garip garip bir şaşırma yapıyor böyle. Hatta küfür ediyor yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ağzından küfür falan kaçırıyor bu oturumda. Zaten Trump'ın bir aksilik olmazsa kazanacağı belliydi. Bu da tuz biberi olduğu gibi geldi bana biraz. Arkadaşlar veda etmeden önce yayınlarım konusunda bazı tavsiye mesajları alıyorum. Çok eğer yayınlarımın hem içerik hem mikrofon gibi ekipmanlar konusunda gelişmesine yardımcı olmak isterseniz videoma beğeni ve yorum atabilir, abone olabilirsiniz. Şu anda bir izlenme dalgası yakaladık ve bunu sürdürebilmek tamamen sizin videolara verdiğiniz tepkilerden geçiyor. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.